Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Öncelikle kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız tüm eski ve yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bugün yine yılbaşı çiçeği ve açmayan yılbaşı çiçekleri ile yaprakları dökülen, sararan, solan yılbaşı çiçeklerine nasıl bir bakım, nasıl vitaminler uygulayabiliriz? Bugün sizlere bundan bahsedeceğim. Bugünkü vitaminimiz çok farklı. Öncelikle verdiğim vitaminlerin içerisinde şöyle yapraklarında da görüyorsunuz, üzerine dökülmüş arkadaşlar. Bunları yıkamam lazım. Beyaz toz gibi toprağında oluşan şeyleri görüyorsunuz. Bunlar pirinç unu, bir de şeker veriyorum. Bugün sizlere farklı bir vitaminden bahsedeceğim. Dilerseniz bir kaşık toprağa koyun. Dilerseniz bu şekilde sulandırılmış olarak ayda bir kez toprağına verin. Çiçeğimizin toprağında bir gübreleme oluşacak. Bunu verdiğimiz zaman bu da köklerine yansıyarak sağlıklı kökler çıkarmasını sağlayacak. Açmayan yılbaşı çiçeklerinizin bu aylarda pıtır pıtır tomurcuk verip çiçek açması gerekiyor. Eğer çiçek açmıyorsa çiçeğinizin toprağının gübreye ve vitamine ihtiyacı vardır arkadaşlar. Yoksa sağlıklı bir çiçek mutlaka, özellikle yılbaşı çiçeğimiz bu aylarda çiçek açması gerekiyor. Kasım ayındayız. Mutlaka çiçek açması gerekiyor arkadaşlar. Her bir dalındaki tomurcuklarımı görüyorsunuz. Yeni yeni tomurcuklarımız da geliyor. Hatta bir dalda çift çift bile çıkan tomurcuklarımız var. Öncelikle bir konuya değinmek istiyorum. Birazcık üzüldüm. Bu arkadaşıma bu şekilde videoda cevap vermek istedim. Ablacığım yazmış. Bu dördüncü alışım, dördüncü çiçek alışım. Yılbaşı çiçeği almış. Fakat üç tanesini aldım. Büyümeden kurudu, çürüdü yazmış. Bu dördüncü inşallah kurumaz. İnşallah büyür yazmış. Bunun için bir öneriniz var mı demiş. Şimdi sanırım aldım diyor, satın almış. Yani her zaman sizlere söylediğim bir şey bu. Çiçekçiden, dışarıdan, pazardan para ile satın aldığınız yerlerden, çiçek aldığınız yerlerden çiçekleri orada gördüğümüz zaman çok güzel, gayet canlı. Fakat eve geldiğimiz zaman bunlar en fazla bir hafta, hadi 2 hafta olsun. 2 hafta içerisinde eve gelince soluyorlar. Şimdi sizlere soruyorum. Aynı bu arkadaşımızın gibi benim de başıma geldi daha önce. Sizin de başınıza geldi mi? Çok güzel bir çiçek görüyorsunuz ve bunu almak istiyorsunuz. Alıyorsunuz da. Tabii ki de alacağız. Ben de aldığım oldu zamanında. Şimdi kendim yetiştiriyorum. Ama ilk çiçeklere heves ettiğim zaman hep alıyordum.
Şimdi size sorduğum soru. Yanıtlarsanız çok sevinirim yorumlarda. Dışarıdan satın aldığınız çiçekler eve geldiğiniz zaman ne kadar sürede yaşıyor? Yani aynı böyle kendinizin ektiği gibi yaşıyor mu? Evet. Bu soruyu cevaplarsanız sevinirim. Soluyor mu, ölüyor mu, yaşıyor mu? Bunun nedeni var arkadaşlar. Hemen bunu da söyleyeyim. Dışarıdan aldığımız çiçeklerin mutlaka ve mutlaka eve gelince toprağını değişmemiz gerekiyor. Kesinlikle. Bunun başka yolu yok. Bu dışarıdan aldığımız çiçeklerin toprağını değişmezsek, istediğimiz kadar evde vitamin verelim. Asla büyümüyor. Size en fazla 2 hafta veriyorum. 2 hafta sonra açmış çiçekle aldığınız bile çiçeklerinizin çiçekleri dökülüyor. Sonra soluyor, kuruyor arkadaşlar. Benim de başıma gelmişti. Ne yapıyoruz? Çiçeklerimizi tabii ki de beğendiğimiz çiçeği çiçekçiden, pazardan, marketten alacağız. Ama eve geldiğimiz zaman toprağını mutlaka değişeceğiz. Kendimiz evde bir saksı ayarlayacağız. İçine de kendi toprağımızı koyacağız. Gübreli toprak var ise gübreli toprak koyacağız. Yoksa normal çiçek toprağının içerisine bir avuç kadar çay ekleyip o aldığımız çiçeğin saksı değişimini yapacağız arkadaşlar. Bunun başka yolu yok. Saksı değişimini, yani toprağını değiştiğimiz zaman kökünden birazcık onun zaten aldığımız çiçeklerin kökünde tuhaf bir şey var böyle, nasıl söyleyeyim, anlatamıyorum, değişik. Onları dökeceksiniz. Birazcık kökünde kalacak toprağı. Sonrasında kendi hazırladığınız toprağın içine onu koyacaksınız. Normal çiçek çoğaltır gibi toprakla, kendi hazırladığınız toprakla ekeceksiniz. Can suyunu da vereceksiniz. Çiçeğiniz mis gibi ömür boyu sizlerle yaşar arkadaşlar. Yani kısaca demem o ki dışarıdan aldığınız çiçeklerin mutlaka saksı değişimini yapın arkadaşlar. Hem çiçeğe yazık hem paranıza yazık. Evet, şimdi vitaminimize gelelim. Zaten yılbaşı çiçeklerinin bakımını artık herkes biliyor. Ben de hemen hemen her gün videolarımda paylaşıyorum. Neydi bu? Evin içerisinde serin, soğuk, aydınlık, havadar bir yerde duracak. Haftada da bir kere su verilecek. Bunlar yılbaşı çiçeğinin olmazsa olmazı. Çok güneşe gelmezler, çok ısıyı sevmezler. Onun için serin bir ortam. Şimdi arkadaşlar bugün yılbaşı çiçeğimize önce sulandırılmamış halini göstereyim. Bu pekmez. Evde herhangi bir pekmez, üzüm pekmezi, dut pekmezi fark etmez. Bu pekmezden birazcık, mesela şöyle bir su kabımız var. Küçük su kabımız. Buna bir tatlı kaşığı pekmezi koydum.
İyice karıştırıyorum. Böyle siyah bir su alıyor pekmezden dolayı renk oluyor. Bu pekmezli suyu ayda bir kez yarım çay bardağı olarak toprağa dökmenizi tavsiye ederim naçizane. Çünkü çiçeklerinizin daha sağlıklı kökleri oluşumu hem de bol bol çiçek açmasını sağlayacak. İçerisindeki kalsiyum ve potasyum. Bunlar çiçeklerimiz de birer canlı olduğu için aynı bizlere nasıl iyi geliyorsa çiçeklere de çok iyi geliyor, bitkilere de çok iyi geliyor. Dediğim gibi ayda bir kez. Saksınız büyükse bir çay bardağı, saksınız küçük ise yarım çay bardağı suyun içerisinde eritip sulandırıp pekmezi çiçeklerinize dökebilirsiniz arkadaşlar. Sulandırmanızı tavsiye ederim. Böyle sinek böcek yapmaz. Onun için su ile karıştırmanız yeterlidir. Evet sevgili arkadaşlar, <clears throat> bu işlemi ayda bir kez yapınız. Bana sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazınız. Ben yorumlara da cevap veririm. Gerekirse böyle videolarda da cevap veririm. Ama kesinlikle satın aldığınız çiçeğin saksı değişimini yapın arkadaşlar. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Beni izleyen, beni takip eden, bana abone olan, beğeni yapan, yorum yapan, yorum yapmayan, izleyen herkese selam olsun. Hepinizi seviyorum. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum arkadaşlar.